Merhabalar, Saatselcom video incelemeler bölümüne hoş geldiniz. Ben Teoman. Bugün sizlerle beraber Daniel Wellington markasının sıfır iki sıfır altı D W modelini inceleyeceğiz. Daniel Wellington son zamanlarda yaptığı tasarımlarla, e, saat severlerin ilgisini çeken bir marka ve sitemiz Saatselcom üzerinden de çeşitli indirimlerle satışa başlamış bir marka. Saatimiz karton bir koruma kılıfı içerisinde geliyor. İçerisindeki kutusu çok hoş. Normalde saat tasarımlarında kare kutulara alışmıştık ama bu markada dikdörtgen bir yapı seçilmiş ve, e, deri bir kaplaması var. Üzerinde, üzerinde logosu, e, damgalanmış. Kutuyu açalım. Kutu içerisinde saatimiz yatay bir şekilde geliyor. Şu şekilde. Gene içerisinde deri bir bölüm var. İçerine baktığımızda şöyle bir ayarlama ve işte pili açmak için küçük bir aparat koyulmuş. Türkiye yetkili ithalatçıların garanti belgesi çıkıyor. Siparişinizde bunlar size kaşelenmiş, imzalanmış olarak gönderiliyor. Bu rutubeti alması için içerisindeki bir madde. Diğer belgelere bakalım. Uluslararası garanti belgesi ve uluslararası kullanım kılavuzu ve saatinizi nasıl ayarlanacağını belirtiyor bu kılavuzlar içerisinde. Kutuyu kaldıralım ve saati incelemeye çalışalım. Saatimiz görmüş olduğunuz gibi analog bir saat ve deri kordona sahip. Gerçekten ince bir saat. Kasa çapı kırk milimetre. Şu önünde koruma jelatini var. Onu çıkartalım. Koruma jel-, koruma jelatini çıkarttık. Akrep yelkovandan oluşuyor ve içerisinde rakamlar belirtilmemiş. Kasa çapı kırk milimetre ve pilli bir model. otuz metreye kadar su geçirmez özelliği var. Deri kordon. Kordon arkasında da yine marka logosu, ıı, işlenmiş. Tokasında da gene logosu işlenmiş. Şurada barkodunu görebiliyorsunuz. Arkasına bir bakalım. Arkasında da ma-, markanın yine logosu, su geçirmez özelliği olduğu üç A T M, yani yaklaşık otuz metre civarında ve seri numarası belirtilmiş. Şurada görebiliyorsunuzdur.
Saatin ayarlanması basit, klasik analog saatlerde olduğu gibi kurma kolunu çekiyorsunuz sonuna kadar ve yukarı aşağı çevirerek akrep ve yelkovanı ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlama işlemi bittikten sonra şu şekilde kurma kolunu kapatmayı unutmayın. Bu su geçirmez özelliği için önemli bir şey. Birçok videomuzda bunu belirtmeye çalışıyorum her zaman. Çok fazla bir fonksiyon olmadığı için anlatacak fazla bir şey yok. Kasanın kalınlığı altı milimetre. Genelde bu modeller yaprak modeli olarak saatçiler arasında bilinir ve tarif edilir. O açıdan tasarım açısından hoş olmuş. Bilekte de nasıl durduğuna bakalım. Evet, bilekte de bu şekilde görünüyor. Klasik saat severler için alternatif bir marka olabilir. Bu markanın çeşitli modellerini sitemiz Saat nokta com üzerinde indirimli fiyatlarla güvenle sipariş verebilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edersiniz. İndirim ve kampanyalardan haberdar olmuş olursunuz ve bize destek vermiş olursunuz. Şu ortada çıkacak bölümden lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar istiyorsanız beğenirseniz ve paylaşırsanız yorumlara yazarsınız. Ki özelliklerini de yorumlar bölümüne yazacağım. Ve şu yanda çıkacak videolarla da diğer videolarımızı seyretmiş olursunuz. Sürçülisan ettiysek affola. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet, bilek de güzel duruyor.